Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber oynayacağım demiştim. Geldim arkadaşlar. Şimdi hmm, arkadaşlar bugün e, maden arayacağız. Madenden sonra arkadaşıma işte bir şeyler yapacağım. Bir şeyler bir şeyler işte öyle böyle. Şimdi arkadaşlar ben geleyim böyle ekranımı düzelteyim. Şuradan.
Ay bana reklam çıktı ha.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben arkadaşımı hemen şuradan o odun ka ka kasayım. Hayır hayır hayır, o alsın o alsın o alsın.
Abi ben birazdan geleceğim.
Ee, arkadaşlar baltamı verdim ona. Hemen şuradan ben kendime bir tane balta yapayım, taş balta. Bugün arkadaşımla beraber o o da balt, o da kazma yapsın. Şuradaki fırındaki şeyleri alayım. Kömürüm bitmemiş. Arkadaşıma balta verdim, o da hemen şey yapar. Ee, alsın kendine bir şeyler yapsın işte. Camları koyayım şuraya, ne olur ne olmaz. Ben evimi yapacaktım. Evimi yapayım bugün. Arkadaşım odun kassın beyler. Bugün ben evimi yapayım. Buraya yapacaktık, evet. Villa gibi yapacaktım. Öyle istiyordum. Ya da öyle yapmayayım ya.
Yardım edeyim mi?
Ee, sen odun kas bana. Odunumuz var ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. dokuz, dört, dört daha sekiz, ortasını tamam. altı beyaz. Olsun böyle. Böyle kürem vardı benim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olsun. yedi böyle açısı iyi mi? Güzel bence. Bugün ev yaptık diye bir başlık uydururum herhalde. Duruma bağlı. Böyle. Ee, uyumamız lazım. Arkadaşımın yatağı yok. Ee,
Boş ver, bu geceyi böyle geçecek.
e, bu gece böyle geçirek diyorsun da. Yün var mıydı? Yün var mıydı? Yün var mıydı? Ben yünleri yol için yapmıştım değil mi? Allah kahretsin. Bir tane yünüm var. Hayır, on tane varmış. Gel gel gel. Yatak yatak gel.
Yaptın mı?
Ben yaptım ben yaptım gel. Gel önüme yat. Önüme yat. Ben uyudum. Sen de uyu. Arkadaşlar bu arada benim ismimi sorarsanız Musti Baba. Musti Baba ismimi yaptım. Sen böyle şey yapmaya devam et. Odun kırmaya devam et. Odun...
Ne yaptın yaptım zaten.
Kendine eşyalar yap. Madene girebilirsin. Maden bul. Sen maden bulmaya çalış. Öteki bölümde elmas bulmaya çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Çok süper. Çok süper. Bugünlük ee, Ee, bugünlük işte böyle. <laughs> Bugünlük ev yapacağız. Arkadaşlar ee, ee, videolar on beş dakika olsun mu? İşte böyle deyin yani. Ben on dakika yapıyorum. Çünkü bilmiyorum. Bugün on beş dakika yapacağım. O güzel olur. Bak eğer evimiz güzel olursa, sen de maden yeri bulursan çok güzel olacak.
Evet. Bence evin yanına evin
Sana taştan kazma yapalım mı?
gerek yok, ben bulurum.
Huş odunu kas yapsana, huş odunu var mı sende?
Bulacağım.
Şu karşıda bulunuyor. Karşı yerde. Bakayım bende huş odunu kalmış mı? Sandığımda olması lazımdı. Sandıkta da yoksa huş odunu, huş odunu varmış. Tam gerek yok ha. Varmış. Ee, acıkmışım, hemen şuradan yemek yiyeyim. Tamam. Şimdilik yeterli.
Lan oyundan çıktım yanlışlıkla.
<laughs> Tamam, bir şey bir şey olmaz.
Odunlar nereye gitti?
Odunlar nereye mi gitti?
Evet. Nereye gitti onlar?
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yeniden şey yaparsın. Sandıktan odun alma da.
Tamam alırım.
İyi ki alma dedik ya. Geldim arkadaşlar. Kaç yaptığımı bilmiyorum ama inşallah güzel olur. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş olsun. Bu arada arkadaşımın ismi e, Ali Talha, söylemeyi unuttum. Bu arada oyun ismini de söyleyeyim. Craftman.
Rasma.
Craftman işte. Ya ama Craftman işte. Ben bunları sonra düzelteceğim zaten. Çok güzel bir ev yapmayı planlıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bir kapılı böyle olsun.
Ne yapıyor?
Ev yapıyorum kanka.
Ben şey bırakıyorum ha.
Odun kız karma kızım şey yapmayı. Odun mu şey yapmayı?
Odunları sandığa bırakacağım şimdi.
Hı, tamam. Şöyle. Hemen şöyle. Hı. Şöyle şöyle yapalım.
Uf. Şöyle. Şöyle yan koyalım. Oo, güzel oldu sanki. Şuraya bir pencere olsun şurada. Şuradan bir camımızı koyalım şöyle. Hmm. Şu odundan koymak istiyorum. Böyle karışık olsun. Yakıştı mı ya? Bence yakıştı gibi durdu sanki. Böyle kare bir şekilde.
Ben koydum odunları.
Evimiz şimdi böyle olsun.
Ben huş almaya gidiyorum ha. Huş alacağım.
Yok yok gerek yok gerek yok. Evimiz şimdilik böyle olsun arkadaşlar. İşte elmas falan bulunca çok güzel olur evimiz.
Elmas mı ya? Elmastan mı yapacaksın?
Hı hı, elmastan yaparım diye düşünüyorum.
He yaparsın.
Düşünüyorum.
Bir elmas bul, o dokuz elmas eşittir.
<laughs> Bak işte bunu doğru diyen kapımız da böyle. Güzel. Tamam.
Kapısı, kapısı küçücük. Evin etrafındaki her, hiçbir şey yok ama.
Ya işte böyle yapacağız.
Devam ediyoruz değil mi? Video bitmedi.
Aynen aynen bitmez bitmez.
Bitmez bitmez.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arada bir bir şey oluyor ya. Çok sıkıntılı ya. Ev kötü oldu. Zaten ilk evimiz arkadaşlar. Sığınmak için yapıyorum bu evi.
Aynen, başka evlerde yapacağız yani.
Yoksa yani bir zahmet. Yani bu evler kalmaz. Bu ev, bu evi yaparsak böyle.
Birkaç bölüm daha gitsin yaparız yine.
Aynen. İşte böyle ım, güzel bir ev yaparız, tasarlarız.
Arkadaşlar ben bazen gelebilirim. Onu söyleyeyim.
Aynen. Bazen gelebilir.
Bir video çekeceğin zaman beni çağır.
Yani çağırmaya da çalışıyorum. Aa, nereye girdim lan ben? Bacık. Şurayı cam cam.
Yusuf'u da alalım mı bir ara?
Aynen kardeşimi de alırım yanıma. Şu anda arkadaşımla oynuyorum. Eğer sorsanız diyeyim. Bir aralar bir aralar kardeşimi de alacaktım.
Sıkıntı oldu ya.
Ee, o sıra işte ilk bölümü çekiyordum. İlk bölüm çok güzel diyenler vardı içinizde. Bir baktım abone olanlar olmuş. Helal onlara. Çok teşekkürler abone olduğunuz için. Sağ olun. Siz de abone olursanız size de teşekkür ederim. Bayağı güzel şeyler yaparız. Sizi de eklemeye çalışırım. Beraber oynayabiliriz.
Sunucu lazım.
Sunucu, sunucu yaparız.
Ama bu normal gerçek Minecraft değil ki.
Sıkıntı yok.
Olmaz sunucu.
O, o iş bizde. O iş bende kanka.
O iş sende kal.
Evde sanki güzel oldu ya.
Ana
Ben evi beğendim.
beş saat sonra bana
Arkadaşlar video kısıtlı süremiz gelmeye başlamış olsun. Devam edek. Bir şey olmaz.
videolar saat kaçta çekiliyor?
Allah ben arada bir atıyorum. Ya bilmiyorum ki.
Rastgele.
Rastgele işte öyle. Öyle diyek. Şimdi yaprakları koyalım.
Hı, şu yaprakları sinir mi?
Ne mi oldu?
Ulan Minecraft'la birlikte ben de oynuyorum lan.
Ha, fark ettim. Şu anda arkadaşım Minecraft oynuyor. Sanki gerçek hayatta Minecraft oynuyormuş gibi şey yapıyor arkadaşlar. Görmeniz lazım. Arkadaşlar şimdi yaprakları koymaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bence ev süper oldu ya. Ben beğendim. Ben beğendim aga. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Ya bu arkadaşınla oynarken neden reklam çıkar ki anlamıyorsun ya. Hani gerçek Minecraft değil ya arkadaşlar, o yüzden durdurup yeniden açmak zorunda kalıyorum.
Benim de telefonum dondu ya.
Arkadaşımın da telefonu donuyor durduk yere, ben de bilmiyorum. Yap gitsin.
Ay, benim şey ya, telefonu var ya.
Tasarım. Tasarım. Lan!
Ben para biriktireceğim ya.
Oha oha! Creeper deme.
Bir olursa.
Hay ananın ki. Creeper patlamış.
Ananı avradını.
Oo. Sandık sıkıntı yok. Sandık gitti sandım.
Sandık kişiydi var ya.
Sandık gitseydi burada söverdim bu arada. Tövbe tövbe de. Müslüman olarak.
Bir şey böyle olup sövmek.
Müslüman olup sövmek ne bileyim yani.
Ne bileyim.
<laughs> Arkadaşlar bir şey güldüm de pardon. Arkadaşım bir şey dedi. Arkadaşlar videoları sesim kötü çıkıyorsa siz bana söyleyin. O yüzden de.
Sen e, demin videolarını izliyordum. Şey sesim böyle e, oyunun sesinden daha az çıkıyor sesim.
He, bağırayım azıcık değil mi?
Aynen.
Azıcık bağırıyorum. Azıcık ama azıcık.
Çok var.
<laughs> Şunları eve taşıdıktan sonra ne oldu lan, şarjım mı bitti?
Yok la. Telefonun ekranı bozuldu.
Telefonun ekranı bozulmuş arkadaşlar.
Dokunmatiği gitti.
Şu köşelerde koysam.
Video dışında oynayalım mı? Yorumlara yazın.
Aa, video dışında oynarsak bayağı bir gelişiriz arkadaşlar. Söyleyeyim.
Bence yeni bir harita açalım. O da yapalım video dışı.
Video dışında
Başka haritada oynarız.
yok, başka haritada oynamayalım canım. Bu haritada oynayalım ki şey yaparız, gelişiriz.
Ya yok ama videoyu izleyenler göremeyecek işte.
Gelişiriz. Yok. O iş bizde.
O iş sende karşı.
O iş bende.
Aynen. O iş Mustafa'daymış.
Beyler siz karışmayın yeter ya. Ben ben bunların görüntüsünü alırım zaten. Sıkıntı yok. İkinci bölümü de arkadaşımla çekeceğim. Söyleyeyim.
İkinci bölümü.
İkinci bölüm diyorum ya.
Bu.
Girdim arkadaşlar. Bunlar iyi aklıma geldi. Yaprak toplamak işte böyle böyle sürpriz olsun demiştim galiba, değil mi ben? Sürpriz olduydu galiba, öyle bir şey demiştim galiba. Emin miyim bilmiyorum ama. <laughs> Neyse. Şimdi eşyalarımın yok çatısı.
Creeper neden patlıyor biliyor musun?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ya arkadaşım espri yaptı da. Senin ben gelmiş. Kim öğretti lan sana bunu?
Kendi mi?
Kendim öğrendim. <laughs> Yalan söylüyorsun.
Lan gidiyorum lan lan.
Samsaklara yiyeceğim. Gümbüde gümbam gümbam gümbam. Begüme yiyeceğim. Arkadaşlar ikinci bölümde devam edeceğiz evimizi yapmaya.
İkinci bölüm mü?
Evet, ikinci bölüm diyorum. Altıncı bölümde devam edeceğiz.
Altıncı bölüm mü?
Görüşürüz. Bye bye.